Muhterem arkadaşlar, yine çok güzel günlere Allah bizleri kavuşturdu inşallah sizlerle beraber. Güzel bir seçim arifesinde, bereketli bir mevsimde Allah bizlere yolumuzu inşallah açık edecek ve yeniden memlekette güzel hizmetlerin temelini bu akşam adaylarımızı yeniden tanıtarak Dursunbey'imize en güzel hizmetleri vermek için bıraktığımız noktadan yeniden devralarak Dursunbey'e en güzel hizmetlerimizi ve Balıkesir'e en güzel hizmetlerimizi vermek için yola çıkacağız inşallah. Bu akşamki programımızı altı madde halinde sıraladık. Onları ben size madde madde okuyayım. Açılış, Kur'an-ı Kerim tilaveti, ilçe başkanının konuşması ve selamlaması, Dursunbey Belediye Başkanı adayımızın slayt ve konuşması, gösterisi ve konuşması, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın konuşması, kapanış ve basının ayrılışı, basını aramıza e, müsaade alacaklar. Ondan sonra biz teşkilat içi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir on on beş dakika değerlendirme yapacağız. Ondan sonra kapatacağız toplantıyı inşallah. Arkadaşlar bu mübarek günde inşallah Dursunbey'e en güzel hizmetleri verecek olan kadroları her zaman milli görüş çıkardı. Yine çıkaracak. Allah rızası için biz mücadele ediyoruz. Rabbim de inşallah bizlere Dursunbey gibi güzide bir memlekette iyi insanlara en güzel hizmeti vermeyi bizlere nasip eder. Biz en temiz, tertemiz kadroları ortaya koyacağız. Halkımız da bize teveccüh eder inşallah ve Dursunbey çok şeyler kazanır. Ama yok yine uyusun derlerse tabi bu da halkımızın kararıdır, saygı gösteririz. Ancak biz Dursunbey'i çok seviyoruz. İnşallah Dursunbey'i bir adım daha öteye götürmek için şeffaf ve tertemiz bir kadroyla yola çıkıyoruz. Biz Kur'an-ı Kerim okumak için Sayın Hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Muhterem arkadaşlar, Sayın İlçe Başkanımızı selamlama konuşması için davet ediyorum. Buyurun.
Muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbet ve hürmetlerimle selamlıyorum. Esselamun Aleyküm. Malumunuz otuz Mart yerel seçimlerinde kırk beş gün gibi bir zaman kaldı. Ve biz de Saadet Partisi olarak e, halkımızın karşısına, sizlerin karşısına tertemiz e, bir kadroyla, kasedi ve hasedi olmayan bir kadroyla çıkmış bulunuyoruz. Ve inşallah yeniden Dursun Bey'imize milli görüş sancağını dikmek üzere yola çıkmış bulunuyoruz. Yeniden diyorum çünkü neden yeniden? Çünkü daha önce Dursun Bey'imiz milli görüş belediyeciliğiyle tanışmıştı. İşte onun için yeniden. Sur'da bir gedik daha önce açılmıştı. Biz de inşallah otuz bir Mart sabahı bu açılan gedikten süzülerek ve insanlarımızın kalplerini fethederek yeniden milli görüş sancağını Dursun Bey'imize inşallah dikeceğiz. Değerli kardeşlerim, son gelişen olayları da ben sizlere aktarmak istiyorum. Ee, Balıkesir siyasetine Dursun Bey damga vurmuş, vurmuş vaziyette. Ee, Balıkesir'in merkez ilçelerinden Karesi İlçe Belediye Başkan adayımız Dursun Bey'imizin Çakırca Köyü'nden maden mühendisi. Ve ayrıyeten birkaç gün içerisinde e, gelişen olaylardan sonra Mehmet Filiz ağabeyimiz de, değerli büyüğümüz de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bugün açıklandı. Ve kendisine hayırlı mübarek olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Evet değerli kardeşlerim, ve inşallah otuz bir Mart sabahı saadet kazanınca sevgi kazanacak. Saadet kazanınca huzur kazanacak. Saadet kazanınca dürüstlük kazanacak. Saadet kazanınca Dursun Bey kazanacak. Saadet kazanınca Balıkesir kazanacak. Ve saadet kazanınca inşallah Türkiye kazanacak. Ben sözlerime burada son verirken bir dörtlükle son vermek istiyorum. Ve Mehmet abimizin de hakikaten duygulanacağı bir şiir bu. Çekelim gelin kopsun bu zulüm halkaları. Aşalım gelin bu hak yolda aşılmaz yolları. Toplanın ey milli görüşçüler, sıklaştırın safları. Çağrımız yiğitlere, bırakın korkakları diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın İlçe Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şu anda belediye başkan adayımız Sayın Murat Sarı Bey'in bir slide gösterisi olacaktı.
Merhaba. Hepinizi sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ben Murat Salih. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Dursunbey'de doğdum. Eğitimime üç Eylül İlkokulu'nda başladım. Ortaokul ve liseyi Dursunbey İmam Hatip Lisesi'nde tamamlayarak üniversite eğitimi için Eskişehir, Erzurum ve Konya'da bulundum. Çifte standart ve ayrımcılık yerine hak ve adalete dayalı bir paylaşım modeline ihtiyacımız var. Hak ve adaletle hizmet etmek bizim tarihimizin ve inançlarımızın bir gereğidir. Siyaset insanlara hizmet etme makamı, siyasetçi de insanlara hizmetkardır. İstişare etmeden, kimseye bir şey danışmadan, bir şey söylemeden, bilgi vermeden ben bilirim, ben yaparım, ben çoğunluktayım ne dersem o mantığıyla hizmet olmaz. Hizmetin hizmet olabilmesi için hizmetin yapıldığı yerdeki insanların görüşü, rızası ve katkısı olmak zorunda. Aksi takdirde baskı olur, dayatma olur, tahakküm olur.
Adayımız Murat Sarı kardeşimizi e, görüşlerine ve değerlendirmelerini almak için mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli büyüklerim, teşkilatımızdaki değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, genç kardeşlerim, <clears throat> ağabeylerim, basınımızın değerli mensupları, toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam burada güzel bir toplantıyı yine hep birlikte icra ediyoruz. Şükürler olsun güzel bir toplantı, geniş katılımlı bir toplantı oluyor. Heyecanımız da üst seviyede, malum artık zaman sıkışıyor. otuz Mart seçimlerine az bir zaman kaldı, kırk beş gün. Bu kırk beş gün zaman emin olun göz açıp kapayıncaya kadar geçecek. Nasıl olduğunu anlayamayacağız ama otuz bir Mart günü ayaklarımız yere basacak ve inşallah ayaklarımız yere bastığında Dursunbey'de Dursunbey Belediye iktidarını, Balıkesir'de de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iktidarını almış olaraktan o günlere ulaşmak istiyoruz. Bunun için de teşkilat olaraktan planlamalarımızı yaptık, çalışmalarımızı tamamladık ve çalışmalarımızı son sürat sürdürmeye gayret ediyoruz.
Abdullah abi biraz önce izah ettiler, bir tanıtım filmi hazırlamış idik. Bu tanıtım filmini üç gün önce internetten insanların beğenisine sunduk. üç günden beri beş binin üzerinde izlenme sağlandı. altı bine yakın. Türkiye'nin dört bir tarafından tebrik ve e, takdir telefonları alıyoruz bu filmden dolayı. Ayrıca Genel Merkez, Saadet Partisi Genel Merkezimiz ve Saadet Partisi Gençlik Kollarımız da kendi internet sayfalarında bu filmi yayınladılar. Milli Gazete ve Ajans beş, T V beş Haber başta olmak üzere sekiz on tane farklı ulusal yerel haber sitesinde yine filmimiz yayınlandı. Efendim, Ramazan Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'ndan hemen sonra başlamış olduğumuz yerel seçim çalışmalarının sonuna doğru artık gelmek üzereyiz. kırk beş gün gibi bir zaman kaldı. Ramazan Bayramı'ndan beri çalışıyoruz. Teşkilatımız, yönetim kurulumuz olarak istişare kurullarımızı topladık biliyorsunuz. Bu süreçte pek çok insanla istişare ettik, pek çok insanla görüştük. Teşkilatımızın içinden veya teşkilatımızın dışından kamuoyu yoklamaları vasıtasıyla de- değişik çalışmalarda bulunduk. Ve dokuz Aralık günü Dursunbey Belediye Başkan adayı olaraktan yine burada insanlara ilan ettik. Ben belediye başkan adayı olaraktan teşkilatımızın temsilen bu görevi üzerime aldım ve o zamandan beri çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu süreçte neler yaptığımızı anlatmak istiyorum size. Planlama işleriyle geçti. Sahaya inmekte biraz geç kalmış gibi görünüyor olabiliriz ancak geç kalmadık. Planlamalarımız olduğu gibi, yani planladığımız gibi gidiyor, her şey takvime uygun gidiyor. İnşallah hiçbir eksik gedik olmadan, hiçbir e, hata, hiçbir aksama olmadan otuz Mart'ı bulacağız inşallah. İnşallah planladığımız şekilde sonuna, nihayete, güzel günlere erişebiliriz. Bu süreçte aday belirleme çalışmalarından sonra bir de meclis üyesi adayı belirleme çalışmalarımız var. Bu çalışmalar çerçevesinde yine çok sayıda insanlarla görüştük. Kendilerine teklifler götürdük. Buyurun gelin bu hizmet yarışında hep beraber olalım dedik. Gelin bize el verin, bu çalışmalara katkıda, katkıda bulunun. Fikrinizle, fikrinizle, cisminizle, eylemlerinizle, düşüncelerinizle bizim yanımızda olun diye çok insana gittik. İnsanlar bizlere mazeretlerini ileri sürdüler, kabul etmediler ancak biz neden kabul etmediklerini biliyoruz. Kabul etmemelerinin sebebi, bizden biraz uzak durmalarının sebebi bizim bu seçimi almaya ihtimal vermemeleri ve dışarıda AK Parti'nin ezici üstünlüğünden duydukları korku. İnsanlar bizimle beraber olmaktan korkuyorlar ancak şurada son on on beş günden beri görüyoruz ki Son on on beş günden beri hissediyoruz ki insanlar bize bunları hareketleriyle, düşünceleriyle, hal ve tavırlarıyla belli ediyorlar. on on beş günden beri insanlar Dursunbey'de belediyenin alternatifinin biz olduğunu, belediye iktidarına en yakın partinin Saadet Partisi olduğunu açık açık söylemeye, dillendirmeye ve bizim için çalışmaya başladılar. Biz bunu görüyoruz, biz bunu fark ediyoruz, siz de muhakkak fark ediyorsunuzdur. Bunu sadece biz fark etmiyoruz. Dün Balıkesir'den bir yerel gazeteci, iki yerel gazeteci geldiler. Dursunbey'de çalışmalar yaptılar. Bu çalışmaları sonrasında bize de ulaştılar. Dediler ki biz sizinle aslında röportaj yapmak, sizinle haber yapmak gibi bir niyetimiz, bir şeyimiz, planımız yok idi. Ancak Dursunbey'de gördük ki siz alternatifsiniz. Hatta ve hatta siz tek alternatifsiniz. Dursunbey'de sizin rakibiniz yok. Öyleyse sizinle biz haber yapmadan, röportaj yapmadan buradan gidemezdik dediler ve bizimle de bir haber, röportaj ve e, çalışma yaptılar ve gittiler. İnşallah gitmiş olduğumuz köylerde de biz bunu görüyoruz. Daha önce gitmiş olduğumuzda köylere insanlar biraz bizden uzak duruyorlardı. Azıcık bizi dinlemiyorlardı. Ne bileyim sırtlarını dönüveriyorlardı. Kahveye girdiğimiz zaman birkaç kişi çıkıp gidiyordu. Hal ve hareketleriyle bize bunu belli ediyorlardı. Ancak şimdi oturduğumuz zaman kahvede insanlar bizi pür dikkat dinliyor. Söyledik, söylediklerimizi tasdikliyor. Söylediklerimize kendileri de fikirleriyle katkı sağlamaya çalışıyor. Görüyoruz ki insanlar artık gidecek başka kapı bulamamışlar, başka kapı kalmamış ve bu kapıya geliyorlar. Rahmetli hocam şunu söylerdi, hatırlarsınız. Ey insanlar, ey sakallı Hüsnü, ey kasketli Ahmet. Bak, kafanı gözünü yarmadan gel bu kapıya. Kafanı gözünü yarmadan gel. Ama görüyoruz ki insanlar kafalarını gözlerini yarmışlar ve bu kapıya koşmak için, bu kapıya gelmek için can atıyorlar. Ama burada en büyük sorumluluk bizde. Biz azmimizi, cesaretimizi, çalışma aşkımızı, heyecanımızı yitirmeden fert fert, sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy, kapı kapı dolaşıp her bir insana muhakkak ulaşacağız. Her bir insana. Ama bunu yaparken bizim tek başımıza yeterli olmamız mümkün değil. Siz teşkilatımızın değerli insanları da bizim bu çalışmalarımıza katkı sağlarsanız, bizim çalışmalarımıza el verirseniz, bizim çalışmalarımızı destekleyici nitelikte dışarıda sizler de çalışmalarda bulunursanız bu iş olur arkadaşlar. Allah'ın izniyle biz bu işi halledeceğiz. Çok az bir zaman kaldı. doksan dört yılında Mehmet Filiz abimizin Dursunbey Belediyesi'ne dikmiş olduğu bayrağı biz yeniden yerine çekmek suretiyle otuz bir Mart sabahı Milli Görüş Belediyeciliğine Dursunbey'de yeniden başlatacak ve hayırlı güzel hizmetlere hep birlikte imza atacağız inşallah.
Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Esas bugünkü toplanmamızın amacı Mehmet abimizin e, Mehmet abimizin Balıkesir Büyükşehir Belediye adayı olaraktan açıklanmasıdır. Dolayısıyla ben daha fazla konuşup esas amacımızın dışına çıkmamış olalım. Mehmet abimizin Balıkesir Büyükşehir Belediye adayı olmasından dolayı da biz son derece memnun olduk. Aşka geldik, şevke geldik. İnşallah Balıkesir, inşallah Karesi, İnşallah Dursunbey belediyeleriyle otuz Mart'tan sonra otuz bir Mart itibariyle başlamak üzere Balıkesir ilinin her tarafına Milli Görüş Belediyeciliğini Dursunbey Teşkilatlarının Dursunbey Teşkilatlarının vermiş olduğu aşk, güç ve heyecanla inşallah, inşallah bütün Balıkesir'e göstereceğiz. Hepinize teşekkür ederim katılımınız için. Çalışmalarımız hayırlı mübarek olsun. Gazamız mübarek olsun. otuz bir Mart sabahı Milli Görüş Belediyeciliği'nin Milli Görüş Bayramı'nda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar efendim.